Aşk. Kalabalıklar içinde yalnızlıktır aşk. Buram buram kokan nilüfer çiçeklerinin içinde o papatyanın kokusunu aramaktır aşk. Geceler göz kapaklarını isyan ederken yudumlamaktır özlemi, kucaklamaktır hasreti aşk. Bir kuşun kanadına takmaktır bazen umutları, yüklenmektir bazen tüm yükleri omuzuna gerekli gereksiz. Acı çekmektir. Fındık kabuğunu doldurmayacak nedenlerden. Özlemektir tüm bedeninle, koklamaktır hasretle, özlemle. Elinde ne varsa ortaya koymaktır aşk. Bir sonraki hamleyi düşünmeden bütün taşlarını açık oynamaktır aşk. Yosun kokmaktır bazen üstün başın. Dalgalanmaktır semalara tırmanıp uçsuz bucaksız. Deniz mavisi, çim yeşili gözlerde kaybolmaktır aşk. Aşkın siyahı beyazı yoktur ya da başka bir sabit rengi. Ne görmek istersen, nasıl görmeyi dilersen öyle gösterir sana kendini. Gök maviymiş, yer yeşil, anlam veremezsin bazen bu ikisi nasıl birleşir? Aşk bir duruştur, sahipleniştir, benimseyiştir. Uçsuz bucaksız bir bilinmezliktir aşk. Sınırları zorlayış, hatta sınır tanımayıştır. Örülen duvarların ortadan kalkması, kalpten kalbe köprüler atılmasıdır. Aşk, hayata bakış açısının değişmesi, etrafındaki her şey değerini yitirirken bir tek onun değerinin sürekli artmasıdır. Aşk, tutmaktan, kırmaktan, dokunmaktan, incinmesinden çekinmek, tüm gözlerden sakınmaktır. Aşk, avuçlarının içinin terlemesi, yüreğinin sıkışması, kalp ritminin normalin üzerine çıkmasıdır. Aşk, çıkarsızca, karşılık beklemeden sevmektir. Paylaşmaktır, özümsemektir, bir bütün olmaktır. Aşk, bir bilinmezliğin peşine takılmaktır, umut olmaktır, huzur kokmaktır. Nihal Eker.